Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C#'ta threading konusunu anlatacağım sizlere. Threading konusu yazılım geliştirme sürecinde çok önemli bir kavramdır. Threadler sayesinde birçok işi aynı anda eş zamanlı olarak yapmak mümkündür. Yürütülen iş parçacıklarını bir süre bekletmek veya istenen anda sonlandırmak da mümkündür. Threading işlemlerini yöneten tipler .NET Framework tarafından Sistem Threading alanında barınmaktadır. Threading konusuna başlamadan önce thread sınıfını tanımak gerekmektedir. Bu sınıf tek bir iş parçacığı nesnesidir. Yani bir iş parçacığını başlatmayı ve süreci yönetmeyi sağlar. Bu açıklamamızı da gördüğünüz gibi threading önemli bir konu arkadaşlar. Programımıza dönüp işlemlerimizi yapıp örneklendirelim bu konuyu. İlk önce bir tane buton sürükledim. Gördüğünüz gibi. Çift tıkladım. İlk başta bir isim alanı ekleyeceğim. Using system nokta threading, gördüğünüz gibi otomatik çıktı. Daha sonra burada bir tane thread tanımlayacağım. T adında. T eşittir new thread, ismi freeze olsun thread'imin. Burada bir tane fonksiyon tanımladım freeze adında. Bir tane boş döngüm olacak. Daha sonra butonun click olayına geri dönüyorum ve thread'in başlama kodunu yazacağım. Thread start adında. Daha sonra formuma dönüp çift tıklayıp formumun yüklenirken yapılacak işlemlerini yazacağım.
Bu abort'un anlamı thread'i iptal ediyor form yüklerken. Butona tıkladığımda ise thread'im çalışmaya başlayacak. Arkadaşlar, form load değil de başka bir form özelliğiyle yapalım bunu. Form closing özelliğini devreye sokalım. Çift tıkladım ve form closing geldi. Abort'u yazdım. Bu iptal ediyor thread'imizi. Çalışan uygulamamızı iptal ediyor. Programımız çalıştı. Butona tıkladım. Bir daha bakalım. Şu anda bir thread çalışıyor arka planda. Butona tıkladığım anda thread'i kapıyor. Burada görüntüleyemiyoruz. Thread'imizin asıl amacı buydu. Thread örneğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.